Ne yaptın lan sen?
Yuh Mahmut Beyciğim yani. Yıllardır bu evde oturuyorum. Bir sürü defosu var bu evin ya. Hani üflesen yıkılacak. Cık. O söylediğim fiyattan iki yüz lira daha in. Allah aşkına bak.
İyi tamam indiririz ama kirayı şimdi peşin isterim. Bir ay sonra olmaz.
Mahmut Bey ben sana anlatamıyorum galiba. Bu çocuklar yeni yuva kuruyor. Ne olur biraz yardımcı olsan Mahmut Bey ya.
Olmaz öyle. Beş kuruş para vermeden oturtturamam. Kusura kalma.
Yazıklar olsun Mahmut Bey. Gerçekten yazıklar olsun. Al paranı. Dur. Hah.
Tamamdır. Yalnız gelecek ayın kirasını verirken depozitoyu da isterim.
Tamam anladık ama ben çıkarken o banyonun lavabosu kırıktı. Yaptırdın değil mi?
Yaptırdım tabii.
Gel bakalım.
Kötü burası değil mi? Ya biliyorum daha önce böyle bir yerde yaşamadın ama ne yapalım Güney? Artık idare edeceğiz.
Ya Songül, sen deli misin? Ben Songül'le ilk evimiz ne kadar şirin diye düşünüyordum.
Sahi mi ya?
Tabii kızım. Ya bir düşünsene. Burası senle benim evim. İkimizin evi. Biricik karım benim.
Dur Güney sırnaşma. Gelecekler şimdi ayıp olacak.
Evet.
İyi hadi gençler hayırlı olsun. Evi tertemiz bırakıyorum. Öyle de isterim.
Tamam tamam Mahmut Beyciğim. Hadi hoşça kal.
Hayırlı olsun.
Ee, yakında ödersiniz artık borcumu değil mi?
Ya tamam sana borçlandık Zehra abla, ödeyeceğiz.
Kız şaka yaptım, olur mu öyle şey? Zaten önümüzdeki bir aya kadar dönersiniz eve. Ana yüreği dayanmaz. Selin Hanım dayanamaz, siz de burada yaşayamazsınız zaten. Yelkenleri suya indirir bak gör.
Zehra abla, annemle konuşmuyorum ben. Onun parasına falan da ihtiyacımız yok bizim.
Olmaz öyle şey. Ana ile evlat küs kalmaz. Şimdi kızgınsın diye öyle konuşuyorsun evladım. Hadi şimdi siz güzel konuşun, anlaşın. Görüşürüz. Hadi hoşça kalın.
Ya boş ver onu da Güney. Şimdi bizim eşya bulmamız gerekiyor.
Heh. Kesin sen yine kapı önlerinden koltuk toplatıp sokak sokak gezdirteceksin değil mi beni? Bizim ilişki rutinimiz böyle mi devam edecek acaba?
Oğlum <laughs> saçmalama. Öyle her zaman bulunmaz sokakta koltuk.
Ya ne bileyim kızım, atarız bir döşek, idare ederiz bir süre. Önemli değil ki bunlar. Düşünsene burası bizim evimiz artık, ikimizin evi. Özgürüz kızım artık, tamamen özgürüz.
Ay, cadısı kilo vermişsin ama çok yakışmış yani elmacık kemiklerin ortaya çıkmış. Ay diyetle verdi kiloyu sanki. Kız aç kaldı Meral. Biliyorum herhalde kadercim, mal değilim. Ama ne yapayım yani olaylara pozitif tarafından bakmaya çalışıyorum. Hem bu sayede Kemal ömür boyu hapiste kalacak. E Atakan'ı öldürdüğü de kanıtlandığına göre. Meral. Ay, tamam ya ben yine saçmaladım değil mi?
Atakan o kadar iyi bir insandı ki. Onun hiçbir şeyi olmadığım halde kendi hayatını tehlikeye attı.
Mekanı cennet olsun. Senin suçun değildi ki yavrum. Hep o Allah'ın cezası Kemal yüzünden.